Son yıllarda vatandaşlarımızı sık sık uyarmamıza rağmen çoğu vatandaşlarımız yine altın, döviz gibi birikimlerini kuyumculara, dövizcilere emanet olarak bıraktığını veya kâr payı amaçlı buraya yine emanet ettiklerini gözlemliyoruz. Alan da bu işi yapan da suçlu. Onu önce belirtmek isterim. Bunu iki türlü yapıyorlar. Birincisi güvene dayalı bir emanet bırakma veya para biriktirme modeli. İkincisi ise yine kuyumcuların kâr payı adı altında resmen tefecilik mantığıyla işlem yapması. Bu sistem nasıl işliyor? Vatandaşlarımız genelde eline küçük küçük miktarlar geçince bankadan para biriktirir gibi kuyumculardan altın biriktiriyorlar. Belli bir miktara gelene kadar kuyumculardan hesap açıyorlar ve burada e, azınlıkta da olsa kuyumcular bunlara bir defterde hesap açıyor. Orada birikimlerini artırıyorlar. Mesela yirmi gram geldiği zaman bileziğe çeviriyorlar. İşte elli grama geldiği zaman sete çeviriyorlar gibi birçok hamle yapıldığını gözlemliyoruz. Bu iyi niyet çerçevesinde ancak yanlış bir uygulama, yanlış bir tercih. İkincisi yine kişi biriktirmiş oldukları altını veya dövizi yine bir döviz büfesine veya bir kuyumcuya emanet olarak vermekte. Burada karşılığında kâr payı adı altında bir para almakta. Bu sistem tamamen tefecilik sistemidir. Bunu veren de alan da veya emanet bulunduran da suç işliyor. Orada müteakip kalmak lazım. Bu işlem kesinlikle yasal olmadığı gibi herhangi bir hak sahibi olma olasılığınız da yok. Yani ister iyi niyet çerçevesinde bu işlemi yapın, isterseniz kâr payı adı altında gidin birikimlerinizi verin. Belli bir gün geldiği zaman o tüccar kepengi kapatıp topladığı paraları alıp kaçtığı zaman bir hak iddia etme durumu söz konusu değil. Ve yapılan kesinlikle yanlış bir düşüncedir ve sık sık vatandaşlarımıza bu konu hakkında uyarılarda bulunuyoruz. Ancak bu uyarıya dikkate almayan çoğu vatandaşlarımız yine sosyal medyaya düşüyor. Ellerinde pankart, o kapatan döviz büfesinin veya kuyumcuların önüne gidiyorlar. Bir mağduriyet olduğunu iddia ediyorlar. Ortada kesinlikle bir mağduriyet yok. Yanlış bir tercih, yanlış bir hamle, yanlış bir uygulama vardır. Türkiye'de bütün döviz büroları Hazine Maliye Bakanlığı'na bağlı işlem yapan müesseselerdir. Kesinlikle emanet alma, faizle para toplama olasılığı suçtur. Böyle bir şey yapamaz. Yetki belgeleri iptal edilir. Türkiye genelinde kuyumcular Ticaret Bakanlığı'na bağlı yine yetki belgesi olan müesseselerdir. Ve kesinlikle emanet alma, emanet bulundurma veya kar, kar payı karşılığında bir işlem yapma yasal olarak suçtur. Ve dolayısıyla alan da veren de bu suçu işlemektedir.
Sektörde birkaç kişinin art niyetli, kötü niyetli birkaç kişinin yaptığı bu eylem karşısında bu tamamen sektöre mal edilmemesi lazım. Tamamen sektörün itibarını e, zedelememesi lazım. O yüzden özellikle meslek odalarının devreye girmesi lazım. Üyelerine mutlaka bir bilgilendirme, bir uyarı mesajı yayınlaması lazım. Çünkü birkaç kişinin yapmış olduğu bu eylemler, bu yanlış tavırlar veya suçlar bütün sektöre mal edildiği için sektörün itibarı zedeleniyor. Zaten çok yakında devletimizin de devreye gireceği, Ticaret Bakanlığımızın veya Hazine Maliye Bakanlığımızın da devreye gireceği bununla ilgili sert uyarılar mutlaka gelecektir. Ben buradan vatandaşlarımızı tekrar uyarmak isterim. Bugünden itibaren elinizde birikimleriniz varsa ve bunu emanet olarak bugün dahi bir yerde bulunduruyorsanız emin olun bir sabah kalktığınız zaman bütün paralarınız buhar olacak ve her şeyinizi kaybedeceksiniz. Yasal olarak da hiçbir şeye hak edemeyeceksiniz. Bunun adı ne demek oluyor? Ben yemedim, al sen ye. Diğer yandan bu art niyetli insanlara veya devleti tanımayan, devletin kurallarını, yasalarını tanımayan bu art niyetli tüccarlara bir mesajım var. Bir gün devlet ansızın kapınızı çalır, bu işin bedelini ağır bir şekilde size ödetir. O yüzden sektörün itibarını zedelemeyi bırakın, bu işlerden vazgeçin. Özellikle her iki kesime bu uyarılımı yaptıktan sonra yine vatandaşlarımıza dönüp derim ki, yapmış olduğunuz eylemler yanlıştır. Bu yanlıştan bir an önce dönün. Bir sabah kalktığınız zaman bütün varlıklarınızı kaybedeceksiniz. Kaybedebilirsiniz demiyorum, kaybedeceksiniz. Aynı sonu siz de yaşayacaksınız. Bugün tüccarda emaneti olanlar gidip bu emanetlerini geri almazsa emin olun hem yasal olarak suç işlemiş oluyorlar hem de bir sabah kalktığı zaman yılların birikimlerini buhar olduğunu görecekler ve acı bir tecrübe yaşayacaklar.